Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Hayatınızı kolaylaştıracak pratik bilgilerle yine karşınızdayım. Bugün masam çok renkli. Ojeler var, balonlar var, asetonlar, süngerler. Acaba bugün neler yapacağım sizin için? Birkaç tanesini söyleyeyim, diğerleri sürpriz olsun. Mesela bugün tırnaklarımıza ebru sanatı yapacağız hep beraber ve öyle gözümüze büyüttüğümüz kadar da zor olmayacak. Çok pratik bir yöntemini vereceğim size. Balondan kendimize cep telefonu kılıfı yapacağız. Nasıl yapacağız? Diğerleri de sürpriz olsun. Hadi başlayalım. Aslında benim de dışarıda sık sık hanımlarda görüp hayran kaldığım bir şeydi. Ama böyle zor yapıldığını düşünürdüm ama aslında işte o kadar zor değil. Önce malzemelerimizi bir sayalım. Nelere ihtiyacımız var? Böyle zevkinize göre, keyfinize göre, o gün ne giymek istiyorsanız ya da canınız nasıl istiyorsa ruh halinize göre böyle renk renk ojeler alabilirsiniz. Bordolular yapabilirsiniz, tamamen bordo pembe üzerinden gidebilirsiniz. Maviler yapabilirsiniz, tamamen hepsini karıştırabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Böyle cam bir kasede olabilir. Su, burada pamuk ve kürdanlarımız ve burada da bantlarımız. Hepsi bu kadar malzemelerimiz. Önce Ebru sanatını yapmaya başlamadan önce yapacağımız tırnağın etrafını bir bantla sarıyoruz. Ben burada koparmıştım bantları. Birazdan göreceğiniz manzara öyle güzel olacak ki bu kadar hazırlığa değecek, inanın. Şimdi ben böyle bugün özellikle size de belirgin olması açısından daha koyu renkler istiyorum. Siyah, mor ve kırmızı ile yapalım. Belki laciverti de koyabiliriz. Siz daha böyle fresh renkler tercih ederseniz de artık tamamen kendi zevkinize göre. Alalım, önce siyahı damlatalım. Nasıl bir tabaka olduğunu kendiniz suya ojeleri damlattığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Böyle zar gibi bir tabaka olacak. Hemen damlatalım. Kırmızıyla devam edelim. Kırmızıyla da mor çok yakışır, bilmiyorum, sever misiniz? Ben bayılırım. Hele şimdi tırnakta belki tam hayal edemiyor olabilirsiniz. Nasıl olacak? Siyah da koyduk. Bakın nasıl açılıyor. Tekrar siyah.
Bu oluşan zarı, zar olarak ne kastettiğimi sanki böyle örümcek ağı gibi böyle kenarlara yapıştırıyorsunuz. Zaten ojeyi damlattığınız anda üstte bir tabak oluşacak suyun üzerinde. Sonra bunu kenarlara yapıştırdıktan sonra o böyle sanki streç film gibi olacak. Şimdi bu ortayı böyle hafifçe narin hareketlerle şekil vermeye başlıyoruz. Böyle yuvarlaklar yapabilirsiniz. Çizgiler yapabilirsiniz. Artık tamamen sizin zevkinize kalmış diyebilirim. Böyle beğendiğiniz şeklin üzerine tırnağınızı ters bir şekilde batırıyorsunuz ve kenarlarını bu oluşan streç filmi hızlı bir şekilde topluyorsunuz. Kenarlarını biraz sonra bu pamuğa aseton damlatacağız ve çok hafif bulaşan yerlerini de kenarları alacağız. Tamamen kurumasını bekleyeceğiz. Tamamen kuruduktan sonra da mutlaka 0 numara oje süreceğiz ki üzerine uzun ömürlü kalabilsin. İşte hazır mavili, kırmızılı, morlu yaptım. Siz de tamamen kendi zevkinize göre, belki o günkü kıyafetinize göre ya da ruh halinize göre yapabilirsiniz. Uzun süreli kalmasını istiyorsanız da kuruduktan sonra mutlaka 0 numara oje sürmeniz gerekiyor ki böyle biraz da uzun uzun kalsın ve böyle herkes hayran hayran tırnaklarınıza baksın. Biz kadınların en büyük problemidir galiba bir anda evde aseton olmayışı ya da pamuk olmayışı. Özellikle böyle koyu renk ojeler sürdüysek ve onların uçları aşındıysa ve çok acil de artık onları silip yenisini silmemiz gerekiyor ve pamuk yok ya da aseton yok. Sizin için uzun süreliğine en azından kalıcı bir çözümüm var. Süngerli aseton yapacağız bugün. Sabit bir şekilde banyonuzda kalacak ve sizi uzun da bir süre idare edecek. Üstelik malzemeler çok basit, evinizde olan şeyler. Bir tane sünger kullanılmamış. Bir tane de böyle kulak çöplerinizi aldığınız ya da işte kürdan aldığınız böyle plastik bir kap ya da başka bir şey. Böyle küçük plastik bir kap, mutlaka kapağı olsun. Süngeri kıvırıyoruz ve içerisine yerleştiriyoruz. Sonra içini asetonla dolduruyoruz. Şimdi süngere dokunduğum anda, bırakın daha hemen ojelerim yeşil, gördüğünüz gibi hemen üstte yeşil yeşil ojelerimi görüyorum. Çok da etkili. Sadece ojeli tırnağımızı süngerin içerisine sokuyoruz. Ve böyle hokus pokus gibi çıkarıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Diğer parmağımı da sokuyorum. Yeşil, gördüğünüz gibi şu anda yeşil. Süngerli asetonun içerisine soktum. Çıkardım ve hiçbir şey yok. Tekrar.
Yeşilden eser yok. Çok pratik. Üstelik bir de şöyle olur, bilirsiniz bunu böyle özellikle koyu renklerde koyduğumuz zaman, yani pamukla silmeye çalıştığımız zamanlarda hep böyle kenarlarına bulaşır. Ellerimiz böyle kıpkırmızı olur, bordo olur. Onun yerine bakın hiçbir yere bulaşmadan yine soktum baş parmağımı süngerli asetonda tık tık. İşte bu kadar. Hepsi ve bir anda dediğimiz gibi, yani pamukla asetonla hem uğraşma derdiniz yok. Acaba evde var mı yok mu diye uğraşmayacaksınız. Ayrıca bir de ona harcadığınız zamandan çok daha kısa zamanda çözebilirsiniz. Üstelik parmaklarınıza bulaşmadan. Geldik kaşık bölümüne. Kaşıkla acaba neler yapacağız? Burada makyaj malzemelerimiz var. Sanki yüzümüze bir şey yapacağız. Kaşıkla yüzümüze neler yapabiliriz acaba? Hadi bir sokağa çıkalım soralım. Elimde bir kaşık var. Çok da güzel makyaj yapmışsınız. Aa, harika eyeliner çekmişsiniz. Bu kaşıkla yüzümüzdeki makyaja neler yapıyor olabiliriz sizce? Nasıl yardım olabilir bize?
Nasıl yardım olabilir bize? Belki kremi falan dağıtabiliriz, yani öyle bir şey yapabiliriz, o şekilde. Ama esas herhalde negatif ve pozitif enerji yükleme olabilir diye düşünüyorum.
Vapurdan sadece erkek indi. Bana dedin ki biraz sonra kalabalık bir grup inecek dedim. Vapurdan sadece erkek indi. Bak, hep erkek. Size bir şey sormak istiyorum. Bu kaşıkla yüzümüze acaba makyaj yaparken bu kaşık bize nasıl bir yardım olabilir?
<chuckles> Daha önce hiç öyle bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, yani telefonu kullanıyor insanlar genellikle makyaj yaparken. Kaşıkta da gözüküyorsun, doğru da yani kaşığı kullandığın kadar.
Tamam, anladım. Yani kaşıktan böyle kendimizi görebiliriz. O anlamda söylediniz. Yani kaşıkla ayna gibi yapabiliriz. Peki eyeliner çekiyor musunuz gözünüze bazen kalem?
Hiç yetenekli değilimdir kadınsal konularda.
Ha, onu soracağım. Peki eyeliner'ı böyle daha rahat çekseniz güzel olmaz mıydı?
Bir ruj, bir rimel, o kadar. Kaşıkla mı?
Evet, kaşıkla.
Maşallah derim ben size. İyi.
Peki bu kaşıkla gözüme eyeliner çekersem ne olacak?
Bunu ara sıra görüyorum seni. Ne istersen, yemek istersen deniz kenarında yemek ısmarlayayım. Çay peynir istiyorsan şimdi kahvaltı gibi onu yapalım. Ne istiyorsan onu yaparız, fark etmez.
Bir de düşünün ki kaşıkla yemek geldiyse eyeliner'a, peki kredi kartıyla kaşlarımı boyarsam, rimel sürersem ne yaparsınız?
Kredi kartıyla. Sen ne yapmaya çalıştığını, gidişat nereye gidiyor anlamadım ben.
Olmaz mı?
Benim bildiğim kredi kartı kapı açmaya yarıyor.
Çok pratikti.
<chuckles>
Nasılsınız? Ay çok ciddisiniz. Beni mi bekliyordunuz? Ne oldu? Geldim verdim. Merhaba, nasılsınız? İyi, siz nasılsınız?
Benim cildim çok güzel, hiç makyaja gerek duymuyorum.
Ha, havasını da attı bana. Benim cildim de çok güzel.
Benim annem de öldü gitti, cildi bir tane krem bile sürmemiştir suratına.
Allah rahmet eylesin. Hiç makyaj yapmıyorsun.
Tabii yapmayız. Ama anca bir düğün müğün olursa. Tabii güzellik daha güzeldi.
Peki düğün müğün olursa mesela.
Kendim makyajımı kendim yaparım.
Ha, mesela bu kaşık sizce böyle bir mantık yürütseniz makyaj yaparken bize nasıl bir yardım olur? Mesela göz makyajında, allıkta.
Allah anca herhalde gözler yardımcı olur bize.
Nasıl?
Böyle gözüne böyle yapacaksın, hafif süreceksin.
Böyle mi?
Tabii. Ondan sonra gözün içine girecek, <laughs> acile gideceksin. <laughs> Ben radyo sunucu kursuna gittim İSMEK'te.
Aa, meslektaşız yani.
Tabii. Yani istesem bir program sunabilirim. Demom da hazır, şeyim de hazır.
Mesleğimi elimden alacak.
Aa, alırım.
Anladım ben. Mikrofonumu elimden alabilir. Sıkı sıkı tutayım.
<laughs> Alabilirim yani mikrofonu.
Sıkı sıkı tut. Merhaba. Nasılsınız?
Vapuru kaçıracağım da.
Bir şey soracağım. Bu kaşıkla nasıl bir makyaj yapabiliriz acaba? Hızlı hızlı vapur kaçmadan soralım.
Bilmiyorum.
Kaşık bize yardım edebilir mi acaba makyaj yaparken? Nasıl edebilir?
Etrafını şey etmemesi için, yani içine şey kaçmaması için makyaj malzemesi.
Mesela eyeliner çekebilir miyiz?
Yok, çekemeyiz.
Çekemez miyiz?
Çekemeyiz.
Biz kadınların kendimizi özellikle iyi hissetmek konusunda başta gelen şeylerden bir tanesi, kendimize yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi makyajdır. Makyaj da çok önemlidir. Özellikle makyajda da gözümüze kalem çekmek, eyeliner çekmek çok önemlidir. Özellikle ikisi aynı milimetrede olsun isteriz, düzgün olsun isteriz, bulaştırırız, hay aksi deriz, geç kalmışızdır, bir sürü şey konuşuruz. Bunların hiçbirine gerek yok. İşte biraz önce sorduğum gibi elinizde sadece bir karta ihtiyacınız var ve bir kaşığa ihtiyacınız var. Düzgün eyeliner çekmek için ve elmacık kemiklerinizi belirginleştirmek için. Aynı zamanda rimelimizi de bulaştırmadan sürebilmek için. Hadi başlayalım. Acaba bu kaşıkla nasıl olacak bütün bunlar ve bu kredi kartıyla diye düşünenleriniz için hadi başlayalım. Önce bir kaşımızı boyayalım. Mesela bu kartla kaşımızı şöyle boyayabiliriz ya da kaşıkla. Her ikisi içinde geçerli bu. Böyle alttan koyduğumuz zaman Ama aşağıya bulaştırmamış oluyoruz. Düzgün bir şekilde de geçmiş oluyoruz. Bu arada kaşımızın modeli de bozulmamış oluyor. Düzgün bir şekilde aşağı hiç bulaştırmadan kaşımızı boyuyoruz. Hadi geçelim rimele. Aldık rimelimizi. Rimeli en sona bırakalım. Önce eyelinerımızı sürelim. Ondan sonra rimeli bırakalım. Eyeliner'ı nasıl süreceğiz? Hepimiz için hem sevdiğimiz böyle gözlerimizi kimi zaman belirginleştirdiğimiz böyle şuh bakışlar, iri iri gözler, eyeliner çok önemlidir. Ama işte o kuyruk yok mu? Nasıl olacak o kuyruk? Hadi başlayalım. Kaşığın sapını göz hizamızda, yani herkes kendi gözüne göre, şöyle saçlarımı toplayayım. Göz yapısına göre, çünkü buradaki herkesin kemiği ve göz yapısı farklıdır. Şöyle düzgün bir şekilde tam bitiş noktasından bir uç yaptık. Şimdi bu sadece ucu. Şimdi rimel sürerken de en büyük derttir göz kapağımıza bulaştırmak. Bütün makyajımız mahvolur, farı da sürmüş bulunuruz. Sonra onu böyle silmeye çalışırız ve her yere bulaşır. İşte bunun da çok pratik bir çözümü var. Bırakın her şey karta bulaşsın. Evet, sağ gözümle sol gözüm arasındaki farkı görüyorsunuz. Rimeli sürdük. Bunda çok hafif bir far vardı sadece. Rimeli sürdüm, bulaştırmadan eyeliner sürdüm. Düzgün bir şekilde çektim. Kaşık ya da kredi kartı. Siz bilirsiniz artık tamamen. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa öyle söyleyeyim. Bakın iki göz arasındaki farkı. Birisi daha çekik ve iri oldu. Birisi daha küçük kaldı. Makyaj hileleri. Tabii makyajla her şeyi yapabiliriz. Aynı şekilde fondöten sürerken de kaşıktan yardım alabilirsiniz. Mesela daha koyu ve daha açık bir fondöten süreceksiniz. Gözaltı kapatıcınıza gelmeyecek. Bunların hepsini yine kaşık yardımıyla yapabilirsiniz. İşte burada. Tam kulağınıza doğru gidecek bu hat. Yani bu kaşığın altından kaşıkla elmacık kemiğimizi tuttuk. Tam kulağımızın altına gidecek. Elmacık kemiklerinizi böyle ortaya çıkarmak istiyorsanız. Fakat size bir küçük bir önerim daha var. Benim gibi çok bastırmayın. Ben biraz önce çok bastırdım galiba kaşı. Yüzünüzde kaşık iziyle de sakın dışarı çıkmayın. Çok bastırmadan kaşığı böyle hafif yanağınıza tutup altındaki çizgiyi kulağınız tam bir ölçü olacak sizin için. Şöyle düşünün. Kulağa doğru gideceksiniz. Kaşığı koydunuz ve kulağa doğru. İşte bu elmacık kemiklerinizi en güzel şekilde belirginleştirecek kaşıkla allık sürme bilgimiz sizin için.
Biraz sonra vereceğim bilgiyle balonla kendinize harika cep telefonu kılıfları yapabileceksiniz. Hem de istediğiniz her renkte. Mavi, kırmızı, pembe. Üstelik çok da basit ama bilmiyorum siz yapabilecek misiniz? Hadi beraber sokağa çıkalım. Telefonumuzu alalım, balonumuzu alalım. Kılıf sizden. Merhaba, size bir sorum olacak.
Buyurun.
Bu balondan cep telefonu kılıfı yapabilir miyiz sizce?
Vallahi bu devirde her şeyde her şey yapılır bilmiyorum <laughs> ama maharet işi ya bilmiyorum. Yani ben yapamam şu anda bilmiyorum.
Dener misiniz?
Nasıl yapacağım bilemiyorum ki. Nasıl deneyeyim yani?
Balondan cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Balondan cep kılıfı.
Cep telefonu.
Valla ben yapamam da arkadaş anlar o işte. Gel gel.
Ben yapamam, arkadaş anlar dedi. Balondan cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Vallahi onu yapamam. İnternette gördüm. Ama bir deneyelim. Oldu abi. İşte.
Vallahi harika.
Bence oldu.
Ben nerede uzmanlık alanına girer demedim mi?
Bence de oldu. Buyurun.
Tamam.
Tebrikler.
İyi günler.
Balon gitti. Yapana balon hediye ediyoruz. Merhaba.
Ben bunu görmüştüm yalnız.
Peki buyurun. Şöyle vereyim.
Denemek için can atıyordum zaten. Ah.
Gerçekten çok güzel oldu. Tebrik ediyorum.
Başka bir şey oldu.
İsterseniz bir hak daha verebilirim.
Bence yaparsın bir kere daha. Şuraya
Yaparsın evet. Şu pozisyon itibariyle kesinlikle yaparsın Mustafa'cığım.
Arkadaşlardan destek geldi.
Yaparsın lütfen.
Dizinden dolayı olmadı valla. Ben yapamam sen sana.
Yalnız arkadaşlarına da nasıl bir moral vermek var. Dizinden dolayı olmadı. Mustafa bir daha dene lütfen. Buyurun. Hay Allah ya.
Lanet gelsin.
Olmadı. Bir kere daha, bir kere daha. Üç, üç, üç. Bir şey sormak istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz balonla bir cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz? Cevap da vermedi. <laughs>
Cep.
Bakalım.
Yaparım.
Ne dediniz?
Yaparım dedim.
Yaparım dedi. Bayağı da güçlü söyledi. Buyurun.
Ne kazanacağım söyleyin bana.
Buyurun. Araba kazanacaksınız ama ben kullanıyorum arabayı.
Tamam ver bana.
Cep telefonu mu? Verelim mi?
Cep telefonu, ben cep telefonu çıkarırım.
Şöyle bir düz yer gerekiyor mu size?
Gerekiyor. Bana düz yere gerekiyor.
Evet.
İyi bakın ama.
Aa, vallahi olmadı baba dediniz ama harika.
Buyurun.
Gördüğünüz gibi harika bir cep telefonu oldu. Arabayı kazandınız. Tebrik ediyorum. Ben kullanıyorum.
Tamam.
<laughs> Kılıf kalsın mı bu arada?
<laughs> Telefon kalsın.
Kalsın mı? Bizden size hediye olsun. Tebrikler.
Bu balondan
Şuradan kesip böyle kılıf diye geçirilir herhalde. Niye geçirilmesin?
elimde gördüğünüz balonla bir cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Yok, yapamam.
Olur mu sizce?
Olur herhâlde, bilmem. <chuckles>
Balon sık sık alıyorsunuzdur ufaklıktan dolayı.
Alıyorum. Hı hı, evet.
Aslında böyle harika bir cep telefonu kılıfı olduğunu mesela öğrenseniz fena olur muydu?
Yani olmazdı herhâlde.
Evet, ben bugün kırmızı bir kılıf istiyorum. Hadi şişirelim balonumuzu. Telefonumuzu alıyoruz. Ağzını kapatmadık. Sadece parmaklarımla tutuyorum ağzını. Cep telefonumuzu hafif hafif havasını bırakırken bastırıyoruz. Üstten bastırıyoruz. Hafifçe havayı bırakıyoruz ve üstten bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Ne farkı var dışarıda satılanlardan? Bence gayet güzel görünüyor. Hatta yakından baktığınızda ancak anlayabiliyorsunuz balon olduğunu, böyle bir incelediğinizde. Cep telefonları bayilerinde de dikkat edin. Böyle plastikten, hani balonumsu bir malzemeden de cep telefonu kılıfları vardır. Cep telefoncuları bilmiyorum, bundan sonra toplanıp beni sokakta görmesinler, yakalamasınlar. <laughs> İşlerimize balta koyuyorsun diye. Hadi bir tane de pembeden yapalım. Programımızın sonuna geldik. Bugün neler yaptık? Yine çok hızlı geçti programımız ama bir sürü pratik bilgi verdik aslında. Tırnaklarımıza ebru sanatı yaptık. Kendi başımıza evde yapabileceğimiz. Süngerli aseton yaptık. Üstelik işinize çok yarayacak. Cep telefonuna balondan kılıf yaptık ve ne yaptık? Kaşıkla kredi kartıyla yüzümüze pratik makyaj uygulaması yaptık. Hepsini sizler için yaptık. Bakalım yarın sizler için neler yapıyor olacağım? Hangi pratik bilgileri veriyor olacağım? Unutmayın, gündelik hayat şakaya gelmez. Sizin de pratik bilgileriniz varsa lütfen bana ulaştırın. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.